Adana'da rahatsızlanıp hastaneye gittiğinde en yakın aplastik anemi teşhisi konulup 6 ay ömrü kaldığı söylenen genç kız pozitif düşünce, organik yaşam ile hayata tutunup hastalığı geriletmeyi başardı. İshal nedeniyle 2019 yılının Kasım ayında Aile Sağlığı Merkezi'ne giden öğretmen Özge Bozkurt'un kan değerleri düşük çıkınca hastaneye sevk edildi. Önce dahiliye, sonrasında hematoloji derken genç kıza kanser olabileceği söylendi. Hastaneye yatırılan genç kıza, bir ay süren test ve tetkikler sonrasında dahi teşhis konulamadı. Daha sonra en yakın aplastik anemi teşhisi konulan genç kıza doktoru ona 6 ay ömrü kaldığını söyledi. Henüz hayatının baharında genç bir öğretmen olan Özge Bozkurt, hastalığı nedeniyle mesleğini bırakıp, çok sevdiği çocuklardan da uzak kaldı.
Bir hastalık geçirdim. Geçirdiğim hastalığın büyük ihtimalle kanser olacağını düşündüler. Ama kanser değilmiş. Uzun bir süreçten sonra bir teşhis hala koymakta zorlanıyorlar. Ama hastalıkta bayağı bir sıkıntılı dönem geçirdim. Hatta 6 ay ömrün kaldı denilmişti. Çok zorlu bir süreçti. Hastalığı yenmek için ben de kendi kendime bazı yöntemler geliştirdim. İşte bunlardan bazısı da bitkisel ürünler. Sağlığım için kendi kendime, kendim için ürünler yapmaya başladım. İşte sabunlar, mumlar, tütsüler, kremler. Doğal organik yaşama dönmek istedim. Sonra hastalığıma destekleyici, yardımcı olacak şeyleri araştırdım. İnternette bir Şifa diye belgesel vardı, onu izledim. Bu belgesel hayatımı çok değiştirdi. Benim gibi böyle çok ağır hastaların düşünce gücüyle nasıl iyileştiğini orada anlatıyorlardı. Onun dışında sürekli hastalığımın iyileştiğine inancımı sürekli yeniledim. Yoga ve meditasyon yaptım. Biyoenerji ve reiki aldım. Hepsini birleştirdiğimiz zaman da bütüncül olarak iyileşmeye başladım ve şu an hala hastalığım devam ediyor. Fakat ben bu hastalığı en hafif düzeyde geçiriyorum. Benim hastalığım da kemik iliği yetmezliği olduğu için kemik iliği de zor bir işlemi olan bir hastalık ve tek tedavi süreci ilik nakli. Maalesef ülkemizde de insanlar kök hücre bağışında bulunmadıkları için bana uygun Türkiye'de bir donör yok. Dünyada da bir kişi de var. Tabii ki biz birbirimizden haberdar olamıyoruz. Her gün iyileştiğimi hayal ettim. Kollarımın içinde patlamamış mısır varmış gibi düşündüm ve her gün onu düşünce gücümle patlattım ve çoğalttığımı hayal ettim. Hayal ettikçe iyileştim. İyileştikçe daha çok hayal ettim. İşte öncesinde işte algım çok düşüktü, yürüyemiyordum, konuşamıyordum. Annemle babamın yüzünü bile tanıyamıyordum. Çok ciddi, çok büyük eklem ağrılarım vardı.
Ama bunların hepsi zamanla geçti. Şu an spor yapıyorum düzenli olarak. İşte yoga yapıyorum, meditasyon yapıyorum, koşu yapıyorum, araç kullanıyorum. Kendi kendime bir iş kurdum. Buradaki ürünlerin olduğu bir işi kurdum. Genç girişimci iş kadını oldum. Hem benim için üretmek çok iyi oluyor, hem de hastalığıma çok iyi geliyor. Kendimi çalışmış gibi hissetmiyorum. Daha çok sevdiği şeyi yapan, üreten bir insan olarak görüyorum. İlk hastalandığım zaman kemik iliğini baskılayıcı bir ilaç kullandım. O tabii ki bağışıklık sistemimi daha da düşürdü. O süreç çok zor geçti. Psikolojik destek de aldım. Beslenmemi tamamen değiştirdim. Tamamen doğal ve el yapımı ürünler kullandık. Hani her şeyi kendimiz evde üretmeye başladık. Sağlıklı beslenmesi de çok etkili oldu iyileşme sürecimde. Olumsuz bir gelişme yok ama halen bir hastalığım var. Aplastik anemi ve MDS arasında gidip gelen bir kafa karışıklığı var orada. Ama hastalığım en hafif düzeyde şu anda.
Teşekkürler.
Sendeki bayağı öyle şaşı falan çıkmış.
Soner niye öyle yapmış?
<laughs> Aslında bir sürü çekmiş.